Tam da tahmin ettiğim gibi Rusya-Ukrayna Savaşı'na dair yayınladığım son video, sanırım sadece yorum sayısına bakarak bile bunu söyleyebilirim, çok tepki aldı ve yine tam da tahmin ettiğim gibi bu tepkilerin çok büyük çoğunluğu olumsuz, negatif tepkilerdi. Ama itiraf edeyim, sayı olarak bu kadar yorum beklemiyordum. Bir noktadan sonra tekrara düşüyor çoğunluğu. O yüzden basit bir sınıflandırma yaptım. Yazılanların bir kısmı düşünülmeden yazılmış, ezberlerine aykırı geldiği için işte saçmalamışsın, sen de Rus propagandası yapmışsın, fonlanmışsın, boş yapmışsın gibi çok da ciddiye alınmayacak yorumlardan oluşuyor. Bir kısmı yine videoyu taraflı bulmakla beraber eksik ya da hatalı yönleri olduğundan bahseden yorumlardı. Her ne kadar ortaya sunduğum argümanlara katılmasalar da çoğunluğunu değerli bulduğum yorumlardı. Böyle bir videonun ortaya çıkmasına vesile olan yorumlardı aslında. Görüşlerime katılan, destekleyen, tavrımı cesaretli bulan bir kesimin varlığı da yorumlarda kendini belli etti. Zaten olayları yakından ve çok kaynaklı takip ettiği için anlattıklarımı aşağı yukarı bilen, yorumlarımı haklı bulan bir grup da vardı. Bunun yanında olaylara hiç bu açıdan bakmadığını, videoda bahsettiğim şeyleri üzerine kafa yoracak ve araştırılacak yeni başlıklar olarak gören yine hatırı sayılır bir kesim vardı. Herkese çok teşekkür ederim. Ben elimden geldiğince kibar bir dil kullanmaya çalıştım yorumlara cevap verirken ama bazen yazı dilidir, daha sert algılanmış olabilir. Yorumlarda tartıştığım birçok kişiyle gerçek dünyada bir araya gelsek eminim çok keyifli sohbet edilir ve birbirimizi daha iyi anlarız. Şimdi tüm yazılanları şöyle bir toparlayıp biraz konuşalım üzerine. Kırım'da referandumdan Rusya'ya bağlanma sonucu çıktı. Çünkü iki bin on dörtte Kırım nüfusunun çoğunluğu Rus'tu. Şimdi verdiğim bilgi bu. bin dokuz yüz kırk dörtte Stalin döneminde Tatarlar sürgün edildi. O yüzden bölgede Ruslar çoğunluğu ele geçirdi diye öfkeyle yorumlar yazıldı. Kırım tarih boyunca pek çok medeniyetin, imparatorluğun, devletin toprağı olmuş. Bu devletler arasında el değiştirmiş bir yerdir. Dünyanın hatırı sayılır çok büyük bir kısmı gibi. Kırım da bir zamanlar Osmanlı hakimiyeti altındaydı ve Tatar nüfusu çoğunluktaydı. Doğru. bin dokuz yüz kırk dörtte Sovyetler Birliği'nin organizasyonuyla Kırım Tatarları sürgün edildi ve bölgeyi Ruslaştırma politikası başladı. Nüfus çoğunluğu Rusların eline geçti. Doğru, bunların hepsi tarihi birer gerçek. Kırım'da yapılan Tatar sürgününün sebebini de zikretmekte fayda var sanırım. Kırım Tatarlarının İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazilerle işbirliği yapması. Bir önceki videoda Türkistan Lejyonları meselesinden bahsediyorum. Bir tane de kitap öneriyorum hatırlarsanız. Açın o kitabı okuyun ya da benim Boraltan Köprüsü ile ilgili yaptığım bir video var. Orada daha detaylı bir şekilde bahsediyorum bu lejyonlar meselesinden. Tıpkı Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı tebaası altındaki Ermenilerin Osmanlı'yı sırtından vurduğu gibi Kırım Tatarları da Sovyetler Birliği'ni sırtından vurmuştur. Değerleriniz ve kutsallarınız Sovyetlerin arkadan vurulmasını son derece normal görebilir ama var olma savaşı veren devletlerin refleksi genellikle daha acımasız oluyor. bin dokuz yüz on beşte Anadolu Ermenileri ihanetin bedelini ödemiştir. bin dokuz yüz kırk dörtte de Kırım Tatarları. Ama Ermeniler hak etmişti, Anadolu zaten onların yurdu değildi. Bak ama zavallı Kırım Tatarları, Ruslar geldi onları nasıl yerinden yurdundan etti diyebilirsiniz. Sizin görüşünüzdür, saygı duyarım.
Ama o zaman kendinizle ilgili şu gerçeği de kabul edin. Ben olayları duygularımdan arınıp tarafsız olarak bakamıyorum. Gelip yorumlarda bana tarih öğretmeye kalkmadığınız ve tarafsızlık duyarı kasmadığınız sürece tutarlısınızdır. Şimdi lafı yine tersinden anlayıp Kırım sürgününü meşrulaştırıyorsun demeyin. Benim kişisel görüşüm, olaya karşı ne hissettiğim, duygularım beni ilgilendirir. Bu, burada şu anda onu konuşmuyorum. Burada tarihi bir gerçek hakkında konuşuyoruz. Sovyetler Birliği'nde dini konulardaki baskı, millet olma bilincinin yok sayılması, rejimin örf ve adetlere yaklaşımı gibi sebepler olabilir arka planda. Ermeni tezini dinlerseniz onların da Osmanlı'ya ihanet etmek için kendilerince çok geçerli sebepleri olabilir. Olaylara tarafsız yaklaşabilmek bunu gerektirir. Bunları hesap etmeyi, bunları düşünmeyi gerektirir. Kırım referandumu Rus baskısı altında yapıldı. Dışarıda eli silahlı adamlar bekliyordu. Tankların gölgesindeki bir referandumdan çıkan sonucu nasıl meşru görürsün yorumları da fazlasıyla vardı. Hatta birisi demiş ki Kırım halkı tekrar Ukrayna ile birleşmeyi bekliyor. Referandum sırasında Kırım'da fiili bir Rus hakimiyeti olduğu iddiaları var. Evet. Başka türlüsü olsa Ukrayna Kırım'da referandum yapılmasına izin verir miydi sizce? Seçim günü hiçbir uluslararası gözlemci Kırım'da yoktu. Evet, yoktu. Uluslararası kamuoyunun her söylediğine biat edeceksek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığını nereye koyacağız? Uluslararası kamuoyu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de Türkiye'nin Kıbrıs Cumhuriyeti'nden kopardığı bir parça olarak görüyor. Var mısınız buna da? Yorumlarda en yüksek sesle yapılan eleştirilerden bir tanesi de Holodomor hadisesinden hiç bahsetmemiş olmam. Çok kısaca özetleyeyim. Kolektif çiftçiliği reddeden toprak sahipleri ürünlerini kolhozlara vermemek için ekim yapmayı durduruyorlar. Sovyetler Birliği Ukrayna'sında bin dokuz yüz otuzlu yıllarda. Stalin yönetimi de bunun önüne geçmek için ve cezalandırmak için ekimin durdurulduğu bölgeye gıda maddesi girişini yasaklıyor ve bir felaket yaşanıyor. Kimi kaynaklarda sekiz milyon, kimi kaynaklarda daha az, kimilerinde daha çok ama sonuçta milyonlarca Ukraynalı bu yapay kıtlık sonucunda ölüyor. Açıkçası bir önceki videonun metnini yazarken nereden başlamalıyım diye sorduğumda kendime aklıma gelen seçeneklerden bir tanesi de buydu. Bu Holodomor hadisesiydi. Çünkü Ukrayna'daki Rusya nefreti genellikle bu olayla açıklanıyor hep. Yorumlarda da öyle olmuş. Yani Ukrayna'nın Ruslardan nefret etmesinin elbette bir arka planı var. Ama ben bir önceki videoda Ukraynalılar neden Ruslardan nefret ediyor ki diye mi sorguladım? Ya da Ukraynalıların Rusya nefreti çok yersiz mi dedim? Buna benzer bir şey mi söyledim? Holodomor hadisesi mutlaka çok acı bir olay, bir insanlık suçudur. Asla bunu normalleştirmek, aklamak gibi bir niyetim yok. Ama şöyle bir gerçek de var. Tarihte neredeyse her devletin geçmişinde bazı acı olaylar vardır ve bu acı olayları meşru kılmak için, devletlerin kendini haklı göstermek için ortaya attığı bir resmi tarih anlatısı da vardır. Buna karşın düşmanların bu olayları köpürtmek, bu olayları bir silah gibi kullanmak, bir propaganda aracı yapmaları da başka bir gerçekliktir. Benzer bir durum bugün Türkiye için de geçerlidir. Ermeniler Türkiye'nin tezine göre bin dokuz yüz on beş yılında zaruri görüldüğü için, artık başka çare kalmadığına kanaat getirildiği için tehcir edilmiştir. Ama dünyada bunu soykırım olarak niteleyen başka bir sürü devlet vardır. Ermenistan'daki ya da Ermeni diasporasının güçlü olduğu ülkelerdeki Türk düşmanlığını da meşru görelim mi o zaman? Ermenistan'da bugün bir Türk azınlık olsa ve Ermeniler tarafından yok edilmesi gereken zararlı varlıklar olarak görülseler, baskı görseler, sebep olarak da bin dokuz yüz on beş yılındaki olaylar gösterilse bunu da makul karşılar mısınız mesela? Yine birçok kişi Ukrayna'daki neonazizmin yükselişini ya reddetmiş ya da Batı'nın uydurması demiş. İşte halamın oğlu Ukrayna'da yaşıyor, o görmemiş orada öyle bir şey gibi sözler söylemiş. Ya da e canım Ukrayna halkının da Ruslardan nefret etmesi için yeterince sebebi var. Nazilere de sempati duyabilirler diye durumu yumuşatmaya çalışmış. Acaba dedim ben mi bir yerde maddi bir hata yaptım diye tekrar böyle sakin bir kafayla bir şeylere bakma ihtiyacı hissettim. Ukrayna'daki neonazizm meselesini tekrar bir inceledim. Stefan Bandera dedikleri adama tekrar bir baktım. Ukrayna Milliyetçi Örgütü A U N B ismindeki örgütün lideri yazıyor. İkinci Dünya Savaşı başlayıp Almanlar Lviv'i ele geçirince burada bir Ukrayna devleti ilan etmiş yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de ve Nazi Almanyası ile birlikte çalışma sözü vermiş. Bunların tamamı çok basit bir internet aramasıyla karşınıza çıkabilecek şeyler. Bu Lviv'de ilan edilen Ukrayna'yı daha sonra Almanlar tanımıyorlar ve hapse atıyorlar Bandera'yı. bin dokuz yüz kırk dört yılında rüzgar tersine dönüp Almanlar Sovyet topraklarından geri çekilmeye başlayınca da Sovyetlere karşı direnişi örgütlemesi için hapisten çıkartıyorlar bu adamı ve bin dokuz yüz kırk beş Mart'ında Ukrayna'da bir direniş ordusu kurmak için Nazilerle müzakere yapıyor Stefan Bandera. Savaşı Almanlar kaybedince de gidip Münih'e yerleştiriliyor ve bin dokuz yüz elli dokuz yılında K G B tarafından infaz ediliyor. Çok basit bir aramayla bu adamın bir Nazi işbirlikçisi olduğu ortaya çıkıyor. Siz de dilerseniz bu ismi yazıp kendi aramanızı, kendi araştırmanızı yapabilirsiniz. Peki bakıyorum bu adamın heykelini diktiler mi Ukrayna'da gerçekten? Yani ne bileyim orada mı bir hata yaptık? Belki karşımıza çıkan görseller yapay zeka ile falan yapıldı. Yok, bakıyorum gerçekten bu adamın heykelini yapmışlar. İsmini caddelere, sokaklara vermişler. Toplumsal olaylarda resmini taşımışlar. Nazi selamı durmuşlar. Diyeceksiniz ki bir heykel, iki üç tane fotoğraf, bunlar mı ikna etti seni Ukrayna'daki nazizme? Ne olmasını bekliyorsunuz? Sizi ne ikna eder mesela? yirmi birinci yüzyıl Avrupa'sında yolda Nazi selamı mı versinler birbirlerine? Ne bileyim anayasalarına nazizmle ilgili madde mi eklesinler? Mesele biraz da rahatsız olmak arkadaşlar. Acaba diyebilmek. Hiç mi rahatsız etmiyor bunlar? Hiç mi düşündürmüyor? Hiç mi ipucu sunmuyor Ukrayna'da güdülen politikaya dair? Peki, hadi bunlar rahatsız etmiyor sizi. Azov taburu da mı rahatsız etmiyor?
Ukrayna'nın doğusunda ayrılıkçı hareket başladıktan kısa süre sonra kurulan gönüllü bir paramiliter birlik bu. Azov taburu ya da Azak taburu. Yine basit bir internet araştırması yapın bakalım. En tarafsız halinizle Ukrayna'nın doğusunda neler yapmışlar? Hangi insanlık suçlarını işlemişler? Kaç kişi yargısız infaz etmişler? İdeolojileri ne? Sembolleri ne bu adamların? Batı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra birçok Nazi ile doğrudan işbirliği yaptı. Bu da tarihsel bir gerçek. Çok net bilinen, birçok yerde yine karşınıza çıkabilecek bir tarihsel olgudan bahsediyorum. Çünkü ortak bir düşmanı vardı. Amerika'yla, Batı'yla Nazilerin, o da Sovyetler Birliği. Hatta birisi bu konuyla ilgili bir yorum da yapmış. Bir önceki videonun altında var. Matah bir şeymiş gibi aklınca Ukrayna'daki Nazi sempatisini aklayacak. Ruzi Nazar'ın hayatını anlatan kitabı da göstermiştim bir önceki videoda. Mesela Ruzi Nazar'ın da savaş bittiğinde üzerinde Alman üniforması vardı. Özbek asıllı bir Sovyet vatandaşı olarak başladığı savaşta saf değiştirip dört dörtlük bir Nazi askeri olarak tamamladı savaşı Ruzi Nazar. Ama Türkistan konusunda çok bilgili olduğu için C I A tarafından ajan yapıldı. Türkiye'de de bir sürü iş yaptı Soğuk Savaş yıllarında. iki bin on beş yılında da Fethiye'de tüm sırlarıyla öldü. Ukrayna'daki Nazi sempatizanlığını aklamaya çalışana kadar çıkın deyin ki ben de içten içe sempati duyuyorum Nazilere kardeşim. Yazın yorumlara, çekinmeyin. İfadenizi özgürce dile getirin. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'de Ukrayna ile aynı konumda olsa, Türkiye'den de bir Stefan Bandera çıksa ben de bugün onun heykelinin dikilmesini desteklerdim deyin. Ben de diyeyim ki ya tamam, bunlar son derece duygusal yorumlar. Öyle muamele yapayım yorumlarınıza, o kadar ciddiye alayım. Rusya'da neonazizmin yükselişte olduğunu, hatta Rusya'nın paralı asker şirketi Wagner'in de neonazi bir yapılanma olduğunu iddia edenlerin yorumlarını yine büyük bir hayret içinde okudum. Hitler'in en sevdiği bestecinin adı Richard Wagner'miş de işte Wagner ismi oradan geliyormuş. Vay be. Rusya'da neonazizm suçtur. Bu ideolojiye sempati duymak, sembollerini kullanmak, propagandasını yapmak suçtur Rusya'da arkadaşlar. Çünkü bu adamlar var olma savaşını, büyük vatanseverlik mücadelesini Nazilere karşı verdiler. İlkokul seviyesinde tarih bilginiz vardır diye umuyorum. Buna inanan Mustafa Kemal Atatürk aslında İngiliz ajanıydı diyenlere de inanır demek ki yeterince propagandaya maruz kalırsa. Çünkü bu kadar absürt, bu kadar saçma sapan bir iddiadır bu. Videonun bir yerinde diyorum ki Ukrayna'daki neonazizmden Rusya'ya ne, Rusya ne karışıyor demekle Kıbrıs'taki Enosis'ten Türkiye'ye ne, Türkiye niye karışıyor demek arasında bir fark göremiyorum demiştim. Bu analoji anlaşılmamış çoğu kişi tarafından. Halbuki Kıbrıs tarihini, Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmiş dört harekatını yapma sebeplerini biraz bilen herkesin anlayabileceğini ummuştum. Ama onun yerine Kıbrıs'ı örnek vermem komik olarak nitelendirilmiş. Komik demiş. Bak şunu dese anlarım. Ya Türkiye Kıbrıs Cumhuriyeti'nin garantör ülkesiydi. Garantörlük anlaşmasına dayanarak en azından ilk harekatı gerçekleştirdi.
Rusya Ukrayna'nın nesi, Rusya neye dayanarak gerçekleştirdi dese anlarım, bunun üzerine konuşulur, tartışılır. Kıbrıslı Rumlar Megali İdea'nın bir parçası olarak Enosis fikrini benimsediler. Kendilerini adanın tarihsel sahibi olarak görüyorlardı ve önce İngilizlerden sonra Türklerden kurtulup Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamayı hedefliyorlardı. Bu hedef doğrultusunda Rum çeteler Kıbrıs'ın Osmanlı'dan miras kalan Türk azınlığına karşı eylemlere giriştiler. Bu eylemlerin en bilineni de Kanlı Noel olaylarıdır. Ukrayna'da da özellikle iki bin on dörtten sonra Batı ile birleşmenin, Batı ile entegre olmanın önünde engel olarak görülen Rus azınlık baskı görmeye başladı. Azov taburu da Ukrayna'nın E O K'sıydı. İlla bir kanlı Noel olayı lazımsa Azov'un Doğu Ukrayna'da yaptığı katliamlardan herhangi birine bakabilirsiniz. Yeterli mi bunlar? Kıbrıs ve Ukrayna arasında bir bağlam kurmak için yeterli geldi mi? Komik miymiş ya da hani bir de bu gözle bakın, bir de böyle değerlendirin. Şimdi size başka bir bağlamdan daha bahsedeceğim. Bir önceki videoda yine anlaşılmadığını düşündüğüm bir noktaya değineceğim. Mesela bin dokuz yüz seksenlerde Bulgaristan'daki Türk azınlık da Bulgarlardan çok büyük baskılar gördü. Onların da dili yasaklandı, asimile edilmeye çalışıldılar. O yıllarda Türkiye soydaşlarına kapılarını açmaktan başka hiçbir şey yapmadı. Sığınma hakkı verdi, buraya yerleştirdi, Türkiye'ye yerleştirdi Bulgaristan'dan gelen Türkleri. Bulgaristan'a topla tüfekle saldırmadı, Sofya'yı bombalamadı, Bulgaristan'daki Türk düşmanlarını temizleyeceğiz diye savaş ilan etmedi. Türklerin yoğun olarak yaşadığı yerler referandum yapıp Türkiye'ye katılmadı. Sadece baskı gören Türk azınlığa kapılarını açtı Türkiye Cumhuriyeti. Aslında bir önceki videoda üstü kapalı olarak ima ettiğim çözüm buydu. Ya da biri şey yazmış yorumlara. İran'ın kuzeyindeki çoğunlukta Azerbaycan Türklerine ait. Onlar da referandum yapsa Azerbaycan'a bağlanabilecekler mi? Çok güzel işte, neredeyse o metaforum anlaşılacakmış. Hatırlarsanız bir önceki videoda bir yerde diyorum ki Rusya'nın nasıl bir ülke, Putin'in nasıl bir lider olduğunu anlamadan bu olayları da anlayamazsınız. Bugün İran'ın kuzeyindeki Azerbaycan Türkleri referandum yapıp Azerbaycan'a bağlanmayı akıllarından bile geçiremezler. Ya da Türkiye Bulgaristan'a savaş açmadı bin dokuz yüz seksenli yıllarda. Çünkü dünyadaki ülkelerin çok büyük çoğunluğu gibi bu ülkelerin de kırılgan ekonomileri var. Silah ithal etme ihtiyaçları var. Ne bileyim, gözetmek zorunda olduğu uluslararası dengeler var. Rusya'nın yok. Bakın, doğrusunu yanlışını konuşmuyorum. Haklı ya da haksız demiyorum. Bu kadar basit ve net. Başka bir ülke referandum yapıp da komşusunun toprağını kendine katamaz. Rusya katar. Rusya haklıdır ya da haksızdır demiyorum bakın. Tekrar tekrar söyleme ihtiyacı hissediyorum çünkü anlaşılmıyor belli ki. Bir önceki videoda da Rusya haklıdır, iyi yapmıştır demedim. İyi ki savaş ilan etmiştir, savaş çok iyidir demedim. Ama siz Batı'yı arkanıza alıp Rusya'nın eline böyle bir koz verirseniz Rusya bunu kullanır, Rusya yapar dedim. Amerika Birleşik Devletleri de yapar bu arada. Rusya'dan farklı olarak daha iyi pazarlar. Haklı olduğuna çoğunluğu ikna eder ve öyle yapar. Bu Rusya olmakla ya da Amerika Birleşik Devletleri olmakla ilgili bir mesele değil. Süper güç olmakla ilgili bir mesele. Umarım yeterince net ve sade anlatabilmişimdir derdimi.
Fonlanıyorsun, Rusya seni fonluyor, bu söylediklerin için para almışsın yazanların on beş on altı yaşında hayatın gerçeklerinden bir haber ergenler olduğunu umarak bu konu hakkında konuşacağım. Yetişkin bir insanın, bayağı sabah kalkıp işe giden, toplumsal hayatta bir rolü olan bir yetişkinin tutup da ciddi ciddi böyle şeyler yazması utanç verici bir şey çünkü. Farklı bir düşünce önünüze konunca farklı bir anlatı, farklı bir bakış açısı, bu kadar şaşırmayın, şok olmayın. Ya ne diyormuş bu adam diye bir dinleyin. Baktınız ortada bir iddia var. İçinize sinmiyorsa ne bileyim üç beş kelime yazıp bir arama motorunda bakın. Karşınıza bir şey çıkmıyorsa ondan sonra aksi bir görüş bildirin. Hiç değilse o üç beş kelimeyi yazma zahmetini gösterin ama. Rusya-Ukrayna Savaşı ile ilgili aynı şeyleri anlatan yüzlerce video var YouTube'da. Açın birini izleyin, çok önemliyse sizin için, sadece duymak istediklerinizi duymak istiyorsanız onlardan birini izleyin. Benim arkadaşlar Kerem Gök Store isminde bir e-ticaret sistem var. Megaloman olduğum için değil, bütün sosyal medyada doğrudan kendi adımı kullandığım için, kendi adımla bilindiğim için böyle bir isim koydum e-ticaret sisteme. Bu sitede imzalı kitaplarımı ve bazı koleksiyon ürünlerini satıyorum. Eski Sovyet rozetleri, madalyaları satıyorum bu sitede. Yani ürün gamını Lenin görse mezarında ters döner muhtemelen. Özetle paramı böyle kazanıyorum ve emin olun benim yöntemlerimi tercih ederek hayatınızı finanse etmek hiç kolay değil. Gerçekten fonlanan ya da fonlandığına emin olduğunuz hangi gazetecinin ya da içerik üreticisinin böyle işlerle uğraştığını gördünüz? Aklınıza gelebilecek her şeyle tek başıma uğraşıyorum. Metni ben hazırlıyorum, kurgusuyla ben uğraşıyorum, montajıyla ben uğraşıyorum, siparişiyle, paketlemesiyle, kargolamasıyla. Şikayetçi değilim, yanlış anlamayın. Bu benim işim. Ama ben bunca emek verirken, hayatımı kendi kaynaklarımla finanse edebilmek adına bu kadar çabalıyorken fonlanıyorsun meselesi gerçekten çok can sıkıcı, çok kalp kırıcı bir mesele. Bakın çok samimiyim bu konuda. Rusçuluk meselesine gelecek olursak bu konuda çok romantik davrandığımı zaten daha önceki videolarımda defalarca gördünüz. Sovyet şehirciliği, Sovyetler döneminde üretilen bazı makineler çok ilgimi çekiyor. Sovyet deneyinin, Sovyetler Birliği deneyinin insanlık adına bir kazanım olduğunu düşünüyorum. Bunu da hiçbir zaman gizlemedim. Ama Rusçu değilim. Rus hayranı da değilim. Rusya'dan bir çıkarım da yok. Rusya'nın elde edeceği kazanımlar ya da kayıplar Türkiye Cumhuriyeti pasaportuna sahip herhangi birini ne kadar etkilerse beni de o kadar etkileyecek. Günümüz Rusya'sının bir denge unsuru olarak görüyorum. Bir önceki videoda da bahsettiğim gibi. Hepsi bu. Onun dışında ne Rusya umurumda, ne Amerika umurumda, ne de Avrupa umurumda. Dünya görüşümü merak ediyorsanız eğer, buralar artık çok kişisel noktalar ama merak edenler için biraz daha açık konuşayım. Çok da şaşıracağınızı düşünmüyorum. Toplumlara refah getirecek şeyin doğru uygulanan bir liberalizm olduğuna inanıyorum günümüz dünyasında. Politikacıların çıkarlarına alet edilmemiş, hukukun üstünlüğü ilkesiyle korunan, düşünce ve ifade özgürlüğü olan, doğru uygulanan liberal bir ülkede, bir toplumda yaşamayı inanın şu an hayatımdaki her şeyden daha çok isterdim. Bunu da tüm samimiyetimle söylüyorum.
Bir önceki video ile ilgili kendime şöyle bir öz eleştiri yapabilirim. Ukrayna'nın Avrupalı olma hayallerine çok kısa değinmişim bir önceki videoda, belki sadece bir cümleyle. Ukrayna'da doğup büyümüş birinin gözünden bakıyorum. Mesela bin dokuz yüz doksan bir yılında Türkiye'de değil de Ukrayna'da doğmuş olsaydım, Lviv'de doğmuş olsaydım, Sovyetler Birliği'nin dağılma dönemine denk gelmiş bir bebeklik dönemi geçirecektim ve muhtemelen o dönem ailem türlü sefalet görecekti. O sefalet günleri hep bir çocukluk travması olarak kalacaktı zihnimin bir köşesinde. yirmili yaşlarımda da şöyle bir trene atlayıp hemen kapı komşumuz Polonya'yı ziyaret etsem, Varşova'yı görsem, muhtemelen ben de tek kurtuluşu Avrupalı olmakta, Avrupa Birliği'ne girmekte görürdüm. Ve buna mani olacak olan her ideoloji, her görüş, her ülke, her lider, aklınıza gelebilecek ne varsa muhtemelen hepsine düşman olurdum. Bu açıdan bakmak, biraz daha bireylerin bakış açısına indirmek olayları böyle bir sonuç çıkardı karşıma. Ama işte coğrafya kader gerçekten. Doğduğun ülke, sahip olduğun pasaport, senin tercihin olmayan şeyler bunlar ama hayatını doğrudan etkileyen şeyler. Bir noktadan sonra şuna ikna oluyor insan. Bazı şeyler ölüm gibi, çaresi yok. Elinizden gelen bir şey yok. Kişisel olarak değiştirebileceğiniz şeyler değil. O noktada kişisel mücadeleye odaklanmak, kendi kendinizin kurtarıcısı olmak seçeneğinden başka hiçbir şey kalmıyor elinizde. Yorumlarınız için bir kez daha çok teşekkürler. Aynı görüşte olmasak da son derece değerli buluyorum yazdığınız şeyleri. Okuyorum, üzerine kafa yoruyorum, değerlendiriyorum. Tekrar bakıyorum acaba bir hata mı yaptım diye. Zaman zaman belki hatalı olduğum noktaları fark ediyorum. Çok teşekkürler. Bu çok değerli bir etkileşim, çok değerli bir paylaşım. Bu videoya da yorumlarınızı beklerim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.